Maçka'dayım. Maçka Trabzon'dan herkese sevgiler, saygılar. Bir takipçimiz Trabzon'dan bir araç bakmış. Benim için bir gidip bakar mısın dedi. Biz de onun için bugün Trabzon'dayız, Maçka'dayız. Hadi bakalım videonun devamıyla buluşacağız. Sonuna kadar izleyin. Tahminlerime göre hemen karşıdaki araba. Arabayı bakacağımız geniş bir alan var mı?
Durup bakacağım.
Aha, durup bakacağım.
Şöyle git de petrolün orada.
İleride mi? Tamam.
İleride durup bak.
Evet, şimdi bakalım. Motorun sıcaklığı. Motor normal sıcaklığında şu an. Hiç motor yapıldı mı buna?
Yok.
Hiç motor yapılmadı. Güzel bir yüklemesi yok arabanın. Biraz geri geri durun. Dur. Bir ara gaz ver bir kez. Dur. Bir dakika. Amca bir sabit bir gaz versene arabaya. Fazla değil. Ayağınla bas, ayağınla. Arabaya otur. Sabit bir gaz ver. Böyle bir dakika yakın ben sana diyeceğim. Biraz daha. Sabit tut öyle. Dur. Şimdi bir bakalım araba mavi duman atacak mı? O şekilde tut. Ara gaz ver deyince aniden bir ara gaz ver. Ara gaz ver. Sert sert yüklen. Bas bırak. Bas sert bas. Daha böyle ciğerli bas amca. Tamam bırak. Bırak. Arabanın çamurlukları orijinal. Değişmemiş. Belli oluyor zaten şeyde boya yok.
Yani arabanın değişen hiçbir yeri yok.
Anladım. Sadece şu marşpiyelden sürtmüş herhalde.
Herhalde şeyde nedir onun adı? Park yerinde vurdular ona, kim vurdular bilmiyorum yani.
Evet, tamir yapmadan sadece macunla kapatmışlar ama orası yapılır, sorun yok.
Evet.
Şimdi bakalım, pardon. Şurada bir çürüğümüz var, sorun değil. Arabanın bu kısımları orijinal.
Her şeyi orijinal diyorum.
Buradan darbe yememiş. Sadece marşpiyelin şurasında bir sürtmesi var. Bakalım.
Evet, fitiller de güzel görünüyor. Fitiller de orijinal. Bunu yerine takarız. Şöyle dursun. Bakalım. Bu lastikler de verilecek herhalde.
Ona vereceğim onları.
Tamam.
Kışın kullansın.
<laughs> Güzel. Harika. Güzel. Buralarda boya yok. Orijinal.
<laughs>
Şu yan sanayi takılmış. Önemli değil yani. Nesine söylüyorum.
Ya bunları ben yaptırdım bunları sonradan yani.
Hı. Yok. Önemli değil. Kapısı mapısı her şey gayet orijinal. Arabanın içerisi kaplanmış. 1, 2, 3, 4, 5. 5 artı 1 mi? 3, 4, 5.
Aslında şöyle.
Evet.
Muayeneye gittiğinde bu koltuğu çıkaracak, muayene yaptıracak, tekrar yerine koyacak.
Tamam. Şey mi? 1, 2, 2 artı 1 mi?
3, 2 artı 1 yani.
Anladım. Araba ruhsatlı 2 artı 1, sadece arka koltuğu çıkaracak.
2 ön, 1 ön. Ha.
Şuralara bak. Buradaki boyaları orijinal. Orijinal boyası. Araba sonradan panelvandan dönme, yani cam ekleme yapılmış, koltuk ekleme yapılmış. Güzel.
Orayı işte ben onu şey yapayım dedim.
Anladım. Çamurluk içi gayet güzel. Trabzon'da görülebilecek, daha doğrusu Türkiye'de görülebilecek nadir çamurluk boyaları duran araçlarda rötuş boya yapmışlar. Şurası sanki şöyle bir ezik rötuş.
Belki orada olabilir.
Yok, önemli değil, önemli değil. Ya öylesine söylüyorum.
Evet.
Yanlış anlamayın sakın. Evet. Zifti biraz kalkmış, hiç önemli değil ama gayet güzel. Arabanın buralarda herhangi bir şasilerde, şurada baktığım kadarıyla şasilerde bir oynaması var mı? Şurası orijinal boyasına benziyor.
Ne kimseye ben çarptım, ne kimse bana çarptı yani. <laughs>
Anladım. Hasar kaydı yok değil mi?
Yok yok.
Tamam.
Bir şey yok.
Arka bagaj kapağı orijinal boyası duruyor. Güzel. İçi gayet temiz. Buralarda herhangi bir ekleme yok. Arka tarafta aynı şekilde. Ufak tefek paslar önemli değil. Bunlar yapılır. İçi gayet temiz görünüyor. Fabrikanın meges çizgileri duruyor. Burada herhangi bir işlem yok. Araba komple orijinal boya gibi görünüyor. Sadece burası yapılacak.
Orası yapılabilecek bir şeydir yani.
Kaportacı önemli değil. Tavan, evet, tavan orijinal boyası ama sanki tavana bir serpme boya mı atılmış amcacığım?
Yok, yok, yok.
Tavanda boya kabarması var, o yüzden söyledim.
Tavanda boya boya yok.
Boya kabarmıştı, o anlamda söyledim de.
Anlatıyorum, tavan neye boyansın ki? Tavanda
Bak bir gel. Serpme boya belki üstüne atılmış olabilir, şey var. Boya kabarma kabarmış orada. Bak görüyor musun?
nedir o?
Orada işte üstü normalde boya o şekilde verniksiz boyalarda,
Ama bir şey üzerine herhangi bir lekeden dolayı bir şey olabilir mi yani?
onu bir saniye.
Hemen bir tut, öyle uzanabiliyorsun.
Şimdi şöyle, bu bak normalde şey olsa, metalik boya olsa, tabii bunu boyacı daha iyi bilir de, metalik boya olsa olabilir. Boya kabarabilir. Alttan astar görünür de. Ha bilmiyorum, belki fabrikasyon hani
Ama buranın boyanması söz konusu olmaz yani.
sorun değil, sorun değil.
<laughs>
Ekspertize de gösterir. Sıkıntı yok. Şimdi arabanın altına bir bakacağım. Evet, arabanın altına bakınca Altıda şasilerde bir oynama görünmüyor gördüğüm kadarıyla. Aks körükleri sağlam görünüyor, orijinal görünüyor. Burada görebildiğim kadarıyla şöyle bakıyorum. Şasiler orijinal gibi görünüyor. Evet. Aracın şasileri orijinal görünüyor buradan baktığım kadarıyla. Bu arada katalitik konvertör de var. Altta çürük de görünmüyor. Evet. Orijinal lastiğe benziyor arkadaki.
Onu hiç kullanmak şey olmadı. Hiç lastik patlatmadık.
Yani.
<laughs> Oturma şeyleri de var.
Ha, güzel. Arkada bir dolabı da var. Zincirleri de <laughs> veriyorsunuz.
Evet.
Güzel. Şimdi ben kendi eklemelerimi yapayım. Evet, araçta benim gördüğüm kadarıyla arabanın boyası orijinal görünüyor. Sadece tavanda boya atması var. Yani sanki bir üzerine boya atılmış gibi ama belki yanılıyor da olabilirim. Onu artık bir boyacı da anlar. Yani aslında tavanda boya yok gibi görünüyor. Sadece az önceki gösterdiğim görüntüde. Ama bir ekspertiz arkadaşımız yaptırabilir. Bir bakalım şuralara bir bakayım. Söylediğim gibi arabanın genel görüntüsü, genel kondisyonu iyi. 98 model kaç bindeydi araba?
248'e geldi işte.
248 bine geldi. Daha önce arabaya motor yapılmamış.
Yapılmamış.
Motorda hiçbir üfleme yok. Benim gördüğüm kadarıyla ki amcamız da aracı 98 yılında 6. ayında galiba almıştı. Araba 6 aylıkken.
Yalnız bu araba 2001'de trafiğe çıktı.
Anladım.
Yani 3-4 sene sonra çıktı trafiğe.
Anladım.
98 model 98.
Aldığınızda kaç bin kilometredeydi? Arabayı aldığınız zaman?
Valla çok az bir şeydi yani. Ben o kadar da değil yani.
20 bin 30 bin kilometre falan. O kadar da değil.
Zannetmiyorum yani.
Anladım. Arabanın genel kondisyonu güzel. Ama arkadaşımız isterse bir ekspertize de baktırabilir. Ben aracı çok beğendim. Artı olarak arabanın her zaman söylüyorum ön konsolu da işte bunlarda şuralarda çatlama olur ama bunda hiçbir çatlama yok. Gayet iç konsol da temiz. İçinin de yapılı olması böyle bir avantaj. Alana da satana da hayırlı olsun. Son bir kez arabayı bir çalıştırmak istiyorum.
Boş derse.
Hı hı. Tık diye çalışıyor. Jikle aktif mi?
Şüphesi var. <laughs> Biliyorsun.
Jikle de aktif gibi görünüyor. Evet, güzel. Burası da orijinal görünüyor. Burası da orijinal. Ufak tefek buralar yapılır. Çok önemli değil. 248.275. Arabamız bu. Böylelikle Maçka'dan sizlere veda ediyorum. Aracımızı bıraktık. Hayırlı olsun diyelim.